Kurtlar, vahşi doğada sadece avcı değil, aynı zamanda son derece sosyal canlılardır. Ortalama bir sürü 6 ila 15 bireyden oluşur ve her bireyin sürüde bir rolü vardır. Bu yapı rastgele değil, hiyerarşiye dayalıdır. En tepe noktada ise bir figür yer alır: Alfa. Alfa kavramı nereden geliyor? Alfa terimi ilk kez 1940'larda Rudolf Schenkel adlı bir biyolog tarafından kullanıldı. Ancak bu çalışmanın hatası şuydu: esaret altındaki kurtları gözlemlemişti. Yani doğadaki doğal liderlikten çok yapay ortamda baskın olan bireyleri tanımlamıştı. Günümüzde ise daha doğru bir gözlem var. Doğada alfa genellikle anne veya babadır. Aile yapısı üzerinden oluşmuş doğal liderlik. Alfaya boyun eğme evrimi. Kurtlar binlerce yıldır takım halinde avlanmak zorundalar. Yalnız kurt çoğu zaman açlıktan ölür. Bu yüzden birlikte yaşamak hayatta kalmanın tek yolu. Ancak birlikte yaşamak çatışma getirir. İşte bu noktada evrimsel süreç devreye girdi. Kurtlar enerjiyi kavga yerine liderliği kabul etmeye harcamayı daha faydalı buldu. Alfa lider sürünün karar vericisi oldu. Ne zaman avlanılacak, nerede uyunacak, kim çiftleşecek? Güçlü olan değil, en uyumlu olan liderdir. Sanılanın aksine alfa her zaman en güçlü ya da en saldırgan değildir. En tecrübeli, en dengeli ve en uyumlu olan liderlik eder. Çünkü alfa lider sadece hükmetmez. Aynı zamanda korur, yönlendirir ve strateji geliştirir. Yani kurtlar bir zorunluluk değil, kendi faydaları için lideri takip eder. Bu da sürünün başarı oranını yükseltir. Liderlik genetik bir kader mi? Bazı araştırmalar lider özelliklerinin genetik temeli olduğunu öne sürüyor. Ancak bu mutlak bir kader değil. Genç bir kurt zamanla güven, sabır ve stratejiyle lidere dönüşebilir. Yani kurtlar arasında bile liderlik kazanılır, zorla alınmaz.
İnsanlar ve kurtlar, paralel evrim. Dikkat ettin mi? İnsan toplumları da yıllarca liderlik etrafında şekillendi. Güç, bilgi, itaat ve strateji. Kurtlar ve insanlar arasında şaşırtıcı paralellikler var. Belki de liderlik sadece hayvanlar aleminin değil, hayatta kalmanın evrensel anahtarıdır. Kurtlar doğanın en sessiz filozofları olabilir. Çünkü onlar savaşmak yerine birlikte yaşamayı seçtiler. Alfa sadece bir lider değil, evrimin canlı kanıtıdır. Daha fazla vahşi bilginin peşindeysen abone olmayı unutma. Unutma, bilgi doğadadır. Biz sadece tercümanlarız.